Polyester boyama hem çok kolay hem de çok güzel sonuç veren bir teknik. Polyester kendinden desenli olduğu için kolayca boyayabiliyoruz. Kullanacağımız malzemeler polyester bir obje, bir fırça ve akrilik boya. Arzu ettiğimiz renklerde düz boyamayla boyuyoruz. Polyester boyamada seramik boyamaya göre veya ahşaba göre avantajı boyayı emmediği için çok daha kolay boyanabiliyor. Normal akrilik boya ya da akrilik metalik boya kullanabiliriz. Koyu renklerde çok çabuk kapatıyor ve herhangi bir tekniğe ihtiyaç duymadan ekstra bir tekniğe sadece boyayarak ortaya güzel bir obje çıkartabiliyoruz. Objemizi boyamayı tamamladık. Bundan sonra sprey vernikle vernikleyip kullanabiliriz.